Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size geçenki takipçi videomda söz verdiğim gibi demeyeyim de dedim orada sanırım beğeni videosu çekeceğim dedim yorumlarda. Şimdi arkadaşlar hile olmayacak şekilde beğeni göstereceğim size. Yani beğeni hilesi değil de beğeni taktiği yine. Ben daha hile videosu çekmedim. Çekmeyi düşünüyor muyum? Evet, olabilir. Şu an taktikle devam ediyorum. Şimdi şöyle diyeyim, şu altta mesaj gönderilemedi diye şey gelebilir, bildirim gelebilir. Video ile alakalı çünkü. Şimdi arkadaşlar giriyoruz Instagram'a. Şimdi bir tane gönderi paylaşacağız ilk önce ve o gönderinin altına şöyle girelim. O gönderinin altına mesela bir Instagram logosu paylaşmak için indirdim. O gönderinin altına etiketler vereceğim. O etiketleri attığınız zaman fotoğrafa attığınız anda direkt size şey geliyor. Beğeni gelmeye başlıyor. Şöyle ileriye basacağım şimdi. Fotoğrafı paylaşmaya geçiyorum. Açıklama bölümüne geliyoruz. Kopyalamıştım. Şöyle diyeyim. Şöyle etiketler var. Şimdi 3 paket var. 3 paket dediğim şöyle yani 3 bölüm etiket var bende. Şimdi bir tanesi bunlar. Bunların hepsinin linkini açıklamada vereceğim. Şu alttaki mesaja takılmayın. Çünkü bu etiketleri mesaj olarak attım bir yere göstermek için. Şimdi etiketleri yazdığımız zaman açıklamaya paylaşa basıyoruz. Fotoğrafı atsın şimdi, tamamlansın. Yenileyelim. Tamamladı. Şimdi bakıyoruz. Yeniliyoruz sayfamızı. Evet, 3 tane geldi. 3 tane daha geldi. Pardon, 2 tane. Bayağı geldi. Yorum geldi mesela. Bunları böyle göstereceğim. 2 tane daha böyle fotoğraf atacağım. Nasıl olduğunu da videonun sonlarına doğru, yani sonlarına doğru demeyeyim de anlatacağım şimdi birazdan. Şöyle beğeninin geldiğini görelim. Ve bu yani bir kerelik değil, bir saat falan sürüyor böyle. Sürekli beğeni geliyor. Yani gelmesi bir saat sürmüyor da bir saat devam ediyor yani beğeninin gelmesi. Bakın yenilemesem bile geliyor yani. Şu an internet birazcık yavaş. Şöyle profile bakalım fotoğrafımıza ne kadar beğeni gelmiş. 23 tane beğeni gelmiş. 2 tane daha geldi. Sayfayı yenilediğiniz sürece beğeniniz artacaktır. 27. Bakın bir dakika önce 27. Yani bir saat falan kalsa siz düşünün artık. Şöyle bir şey. Şimdi biz bu etiketi attık değil mi? Bu etiketin süresi Bir saat sonra bitecek mesela. Bir saatlik sadece bu etiket bu fotoğrafı yukarıya çıkaracak. Şimdi bir etiket bölümü daha var. Şimdi biz şöyle bir şey yapacağız. Bu etiketleri ben biraz karışık <laughs> anlatıyorum biliyorum. Bu etiketleri yaptık ya buna. Ben size 3 tane etiket vereceğim. Linkini vereceğim. Siz onları kopyalarsınız. Not defterinize yapıştırırsınız. O etiketleri günlük olarak değiştireceksiniz. Mesela bunda bunlar var ya. Size verdiklerim mesela şu etiketleri ilk deneyin. Sırası önemli değil. Şu etiketlerin bir bölümünü daha vereceğim mesela. Onları mesela akşam koyun ya da yarın koyun. Sonra bir tane daha vereceğim. 3 tane etiket vereceğim. Onları da mesela diğer gün koyun. Böyle günlük olarak değiştirdiğiniz zaman ilk seferki kadar olmasa da yine bakın şuydu en son. Şuydu. Sonradan yenilediğimizde bunlar geldi. İlk seferdeki kadar fazla olmasa da yine de beğeni gelmeye devam edecek. Yani attığınız an yine gelmeye devam edecek. Şimdi bunu düzenleye basıyoruz. Hatta yok, düzenlemeyelim. Bir tane daha atalım aynı fotodan. Şöyle kalitesi yüksek olan olsun. Şimdi ikinci etiketleri deneyeceğiz üstünde. Açıklama bölümüne. Bu arada benim klavyemde mesajlar çoklu olarak kopyalanabiliyor. Şimdi bu benim tavsiye ettiğim etiket bölümü. Çünkü bayağı bir etiket var ve Instagram'ın 30 etiket şey var, sınır var. Yani en fazla 30 tane etiket atabiliyorsunuz ama bunu direkt böyle attığınız zaman kabul ediyor. Bu da bir işte bug gibi bir şey, hata yani Instagram hatası. Şimdi şöyle yapalım. Fotoğraflar aynı olduğu için şöyle göstereyim. Şu fotoğraftan, yani şu farklı olandan sonrakiler onun beğenileri. Bakın bayağı geldi. Bu arada bunlar neden geliyor? Şimdi biz gördüğünüz gibi şurada mesela takipleş, işte takipçiler falan filan yazıyor farklı dillerde. Veya şöyle diyeyim, diğer fotoğraf gelsin. Buradakiler mesela Türkçe, işte takip et, follow trick, gain trick, işte takipte, ne bileyim ne, böyle bunların kısaltmaları var. Bu şeyleri, etiketleri geçen videomu izlemenizi öneriyorum bu arada, daha iyi anlamanız için. Şimdi bu etiketleri, yani burada dediklerimi daha iyi anlamanız için. Bu etiketleri o kişiler ne yapıyor? Sistem var, bilgisayarda açıyorlar programı. Bu etiketleri atıyorlar. İşte bu etikete atılan fotoğrafları beğen olarak atıyorlar. Şu an sayfayı yenileyeceğim.
Bir dakika, kaç olduğunu göstereyim. 16 olmuş. Bu etiketleri atan gönderileri beğen diyorlar. Yani bunun ne demek? Şimdi siz mesela böyle bir etikette gönderiyi bulduğunuz zaman o gönderi genellikle takipçi kasmayla alakalıdır. Şimdi siz diyeceksiniz ki mesela bu işi bilenler diyecek ki sen Instagram fotoğrafı atıyorsun. Hani insanlar, takipçi kasanların beğenmeleri normal. Evet arkadaşlar, göstereyim bakın. Aynı şey bunda da var. Bu etiket bölümünü de vereceğim size. Aynı mantık aslında ama tek tek değiştirerek kullanın. Hepsi bir anda kullanılmıyor. Bakın manzara fotoğrafı 165 beğeni. Şimdi buna gelmeye başlıyor. Ya başlıyor dediğim gelmeye devam ediyor. Bakın aynı kişiler bunu da beğeniyor aslında. Şöyle şimdi buna attık şeyleri, etiketleri yenileyelim. Kaç olmuş? 18. Bu 35. Yani olabiliyor. Yenilersiniz. Aynı şeye geliyor zaten. Demek ki bunlar daha çok işe yarıyor ama yani öyle bir şey yok. Şimdi ilk bunu denersiniz. Sonraki gün şu ikinci vereceğimi göstereyim ben. Mesajları attım ki notlar bölümü müsait değildi. Neyse. Şöyle girelim. Şurada bu ilk attığım etiket. Bu ikinci attığım etiket. 18 tane beğeni gelen. Bu da en son işte bunu atabilirsiniz dediğim etiket. Bunların hepsini vereceğim açıklamadaki linkte. Şimdi siz gönderinize bunu atıyorsunuz ilk önce. Bir saat geçsin, sonra bunu atın. Sonra bu da 2 saat beklesin. Çünkü ikinci etiket düzenleyerek attığınız için. Sonra buna bırakın, sonsuza kadar kalabilir yani. Bununla sürekli gelecektir. Ama ilk olarak şunu denemenizi istiyorum. Şu ilk baştakini şöyle şunu deneyin. Çünkü daha fazla geliyor bununla. Şimdi göstereceğim. Şöyle Instagram'a giriyoruz bir daha. Video biraz karışık oldu ama demek istediklerimi anlamışsınızdır umarım. Eğer geçenki takipçi videosunu anlayarak yaptıysanız bunu anlamamanız zor. Öyle diyeyim. O daha karışıktı çünkü. Şimdi gelmeye devam ediyor. 2 dakika diyor da yenilemek lazım herhalde. Tamam. Beğeni illaki geliyor yani. Şu an durmuş olabilir ama gelecek yani. Videonun sonunda bir daha gösteririz. Şöyle. Şimdi son attığımız bekleyelim. Ha, mesajlarla alakalı demiştim videonun başında. Son attığımız videonun video diyorum. Fotoğrafın mesela yorumlarına bakın. 3'e 3 yani 3 kere beni takip et, hesapları at, ben de seni 3 kere takip edeceğim. İşte takip edene dönüyorum tarzında kısaltmalar var. Bunda da aynı yorumlar var. Şimdi bu hesaba dediğim şeyi uyguluyoruz mesela. Düzenleye basıyoruz. Etiketlerin hepsini seçiyoruz. Siliyoruz. Ve ilk attığımız etiketi atıyoruz.
Evet. Bakın yorum bir tane mesela gelmişti. Gördüm onu. Şöyle şu yorum gelmişti ama burada nedense göstermiyor. Tamam. Bir daha yenileyelim. Şu an ben deneme amaçlı gösteriyorum. Siz videodan çıkabilirsiniz eğer hani kanıt amaçlı gösteriyorum beğeninin geldiğini. Ben anlattığımı anlattım, anlatacağımı anlattım. Dediğim gibi şöyle etiketleri atıyorsunuz ve bu etiketlerden gönderinize beğeni geliyor. Gönderi ne olursa olsun. Şöyle bir şey yapalım bir de. Aynen tamam. Şeyle alakalı olmasın. Takipçiyle alakalı olmasın. Ana ekranımızı mesela. Bunu paylaşalım Instagram'da. Yani insanların görerek beğenmediğini kanıtlamaya çalışıyorum size. Çıkalım şuradan. Artıya basalım. Bu arada arkadaşlar az önce telefonu kapattım. Ondan dolayı bir kesiklik olmuş olabilir videoda. Haberiniz olsun. Mesela şöyle yakınlaştıralım. Ben şu rengi atmak istiyorum mesela. İleriye basalım. Bakın fotoğrafın kalitesi yok yani. Görseniz beğenmeden geçersiniz bu fotoğrafı. Açıklamamızı yapıştırıyoruz. Dediğim gibi sadece bir tane yapıştırmanız gerekiyor. Çünkü iki tane yapıştırırsanız 30 tane etiket engeline takılırsınız. Atmamla birlikte 4 tane geldi gördüğünüz gibi. Hala diğerlerine gelmeye devam ediyor. Bu arada konuşmama takılan kişiler varsa benim normalde konuşmam böyle. <laughs> Kusura bakmayın. Yeniliyorum ve yeniledikçe beğeniler eski fotoğraflara ve yenilerine ve ilk fotoğrafa gelmeye devam ediyor. Evet, yorum yapan var. Şöyle biraz daha gelmesi gerekiyor. Şimdi videomuza ne zaman başlamışız bakalım. 11 dakika. Bakın takipçi bile geliyor hatta o fotoğraflardan dolayı. 11 dakikada yani bayağı az bir uğraşla, ben çünkü videoda anlatıyorum. Sizin yapacağınız şey bir saniyelik iş yani, yapıştırıp göndermek. Böyle yenilemenize de gerek yok. Zaten geliyor. Şöyle bakalım kaç tane beğeni oldu. Bu arada bu arkadaşlar hile değil, taktik videosu. Hile videosu da yapabilirim. Beğeni hilesi zaten basit hile. 23 tane gelmiş buna. Yeniledikçe gelecektir. Şimdi denedik zaten. Şu gönderiyi ilk ikinci verdiğim etiketleri, ikinci etiket paketini denemiştik. Paket dediğime bakmayın işte ikinci etiket. Ne diyeyim? İkinci etiketi vermiştim buna. Değiştirdim. Birinci yaptım. Bakın 25 beğenme olmuş. 36 olmuş. Sayfayı yenilemem lazım. Çünkü hepsini yenilemek gerekiyor. 37 oldu mesela. Bu hala 25. Bu 28 mesela. Geçti. Demek ki neymiş? Şu verdiğim etiketleri ilk atıyorsunuz. Bunlar en çok verenler.
Buna attığım o uzun olan etiketler de daha az veriyor. Ondan dolayı şu etiketleri deneyin işte. Bunun önceki etiketlerini denemeyin kesinlikle. Tamam. Yorum da geliyor. Çok güzel. Takipçi de geliyor hatta. Bir tane ama yani bu gönderilerden geldiğine eminim. Veya benim geçen videoda anlattığım şeylerden dolayı geliyor takipçi. Her neyse bu beğeni taktiği videomuz da bu kadardı. Kanala abone olabilirsiniz. Çünkü eğer böyle videoları izliyorsanız, yani bu videoyu işte Instagram beğeni hilesi olarak arattırdıysanız benim böyle videolarım olacak daha çok. Önceki videomu izlemediyseniz izlemenizi öneriyorum. Çünkü oradan takipçi kasacaksınız benim kadar. 3500 takipçiyim. Bakın uğraşmıyorum. Kendi kendine geliyor. Son videonun linki zaten şurada. Kanalın bundan bir önceki videosu. Hepinize videomu buraya kadar, hepiniz demeyeyim de bazı kişiler buraya kadar izleyecek. Buraya kadar izlediğin için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.